Alaska'da bir F otuz beş savaş uçağının düşmesi, güvenilirlik ve bakımla ilgili sorunların bulunduğu yorumları yapılan F otuz beş savaş uçaklarının daha önce yaptığı kazaları akıllara getirdi. Havacılık Güvenliği Ağı verilerine göre A B D'li Lockheed Martin firması tarafından üretilen ve çok sayıda ülkenin envanterinde bulunan savaş uçakları iki bin on sekizden bu yana ondan fazla kez ciddi kazaya karıştı. Son on yılda ilk olarak yirmi sekiz Eylül iki bin on sekizde A B D ordusuna ait F otuz beş B savaş uçağının eğitim uçuşu sırasında Güney Carolina kıyılarında düşmesiyle meydana gelen kazada pilot fırlatma sistemiyle güvenli şekilde uçaktan çıkmayı başarmıştı. Kaza uçuş sırasında motor yakıt tüpünün patlamasıyla meydana gelmiş ve bu durumun bir üretim hatası olduğu belirtilmişti. Bir sonraki kaza ise Japonya'da yaşanmıştı. Japonya Hava Kuvvetleri'ne ait F otuz beş A savaş uçağı dört F otuz beş A savaş uçağının katıldığı eğitim tatbikatı sırasında kaybolmuş, uçağın ülkenin kuzeyindeki Pasifik Okyanusu'na düştüğü belirlenmişti. Kazada hayatını kaybeden pilotun cesedine ise aylar sonra ulaşıldı. iki bin yirmi yılına gelindiğinde ise yıl içerisinde F otuz beş savaş uçağı iki kazaya karıştı ve kazanın birinde yapılan soruşturma sonucunda kazanın sebebinin iniş sırasında kontrolsüz hız yapılmasının yanı sıra uçağın uçuş kontrolündeki sorun olduğu tespit edildi. on yedi Kasım iki bin yirmi birde ise İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait F otuz beş B savaş uçağı uçak gemisinden kalkış sırasında kaza yaşadı. Kendisini uçaktan güvenli bir şekilde fırlatan pilot kurtarılırken uçak da düştüğü Akdeniz'den çıkarıldı. iki bin yirmi ikide ise F otuz beş savaş uçağı için kabus yılıydı. Yılı üç kazayla kapatmıştı. En son kaza ise A B D'nin Alaska eyaletindeki Eisenhower Hava Kuvvetleri üssünde düşen F otuz beş savaş uçağı önemli derecede hasar aldı. Pilot tetkik amacıyla askeri hastaneye nakledildi. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde F otuz beş savaş uçağının havadan süzülerek hızla yere çakıldığı ve infilak ettiği görülüyor. A B D Operasyonel Test ve Değerlendirme Müdürlüğü tarafından yayımlanan yıllık rapora göre F otuz beş Lockheed Martin savaş uçakları iki bin yirmi üçte güvenilirlik, bakım ve kullanılabilirlik konularında bazı zorluklarla karşılaştı ve hedeflenen yüzde altmış beşlik göreve hazır olma oranının altında kalarak sadece yüzde elli bir performans gösterdi. iki bin yirmi dörtte yayımlanan raporda F otuz beşin operasyonel gereksinimler belgesinde belirtilen güvenilirlik ve idame edilebilirlik kriterlerinin altında kalmaya devam ettiği aktarıldı.